Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Trendyol Süper Lig'de yirmi beşinci hafta geride kalırken Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe'den liderliği aldı ve altmış altı puanla zirvede yer aldı. Sarı lacivertliler ise Alanyaspor beraberliği ile yerini kaybetti ve altmış dört puanla ikinci sıraya geriledi. Her iki takım da şampiyonluk için on üç maç, yani bin yüz yetmişer dakika daha oynayacak. Fikstür avantajı şu anda Aslan'dan yana. Sarı Kırmızılıların kalan maçlarının dördü İstanbul dışında. Sarı lacivertliler ise beş kez şehir dışına çıkacak. Pazar günü Ankara Gücü'ne konuk olacak Cimbom, yirmi iki Şubat'ta Prag'a gidecek, Mart ayında şehir dışına çıkmayacak. Antalya, Beşiktaş, D, Rize ve Kasımpaşa, D, Hatayspor maçları İstanbul'da. Nisan ayının ortasına kadar Aslan seyahat yapmayacak. Alanya ve Adana deplasmanı var. Bu sezon evindeki tüm maçları kazanan ve otuz maçtır Rams Park'ta kaybetmeyen Cimbom, otuz yedinci haftadaki Fenerbahçe derbisini taraftarı önünde oynayacak. Yani Galatasaray bu yarışta ezeli rakibine göre daha az yol yorgunu olacak. on bir puan kaybı yapan Sarı Lacivertliler ise bunların dokuzunu Kadıköy'de yaşadı. Trabzon yenilgisinden sonra Fener, Galatasaray, Samsun ve Alanya ile evinde berabere kaldı. Sıradaki üç maçın ikisi ise deplasmanda. Rize ve Hatay'a gidilecek. Arada Kasımpaşa maçı var. Galatasaray'ın oynayacağı Beşiktaş derbisi deplasmanda olsa da İstanbul'da. Fenerbahçe'nin Trabzonspor derbisi ise dış sahada. Ayrıca kalan Tris maçta Aslan dört kez İstanbul dışına, Fenerbahçe ise fem kez seyahat yapacak. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.